Kadınların hak, adalet, emek ve özgürlük mücadelesinin köşe taşı onların sineleridir. Bugün aramızda ilimizin ve ilçemizin belli bir sosyal noktaya ulaşmış kadınlarımız bulunuyor. Sizlerin Aile Destek Merkezimizin tamirat, tadilat yapılarak ve demirbaşları temine gidilerek ilçemizde sosyalleşmek isteyen, meslek öğrenerek ailesini geçindirmek veya aile bütçesine katkı sağlamaya çalışan bayanların istifadesine sunulmuştur.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi. Ve yapılan bu hayırları ve açılışını yapacağımız Aile Destek Merkezimizin ilçemiz, halkımız özellikle de bu anlamlı gölde hanımefendiler için.
Teşekkür ederiz davetiniz için. Hep beraber inşallah. Çok teşekkür ederim.
So no need to give them. You will give her and what about the others? I will give them.
Papatya B, A, A, bucuk. Ha.